Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber on sekiz tane Mageblood'a, altmış beş tane Headhunter'a, altmış yedi Enlighten ve üç tane Nimis'e Double Corrupt attık. Bu Double Corrupt'larda neler aldık? Yaklaşık üç buçuk milyarlık bir harcama oldu. üç bin elli Divine. Bakalım ne, ne aldık, ne almadık, karlı mıdır değil midir? Şimdi geçelim vakit kaybetmeden videomuza. Haydi bakalım Enlighten, Enlighten, tak. İkinci Enlighten Orb of Bash. Haydi bakalım. İkinci Headhunter'da uçmasın umarım. Hadi oğlum. Başaramadık abi. Haydi bakalım. İkinci Headhunter tak. Yok oldu. dört oldu. İyi bari. Eğer böyle bir şey yapacaksınız ama şunu yapın. Item level minimum seksen dört olsun. Neden? Quant gelirse iki üç mirror'a saplanıyor. Quant sadece seksen dört level üzeri beltlere geliyor. Bu yüzden de beltlerinizi alırken seksen dört level üstü beltler alın. Onu da söylemiş olayım. Hemen bakıyoruz ne geldi. Crit Chance ve Rarity geldi. Crit Chance ve Rarity geldi. Hop. Crit Chance on yedi Divine gibi Rarity'li Crit Chance ne yapar? Bir bakalım mı? Yok mu hiç? Yani bu bir elli hesaplanır gibi, elli altmışa. Yüksek rolü falanla biraz. elli altmışa kırk elliye saplanır gibi ama bakalım bakalım. Şimdi geliyoruz. Hemen sağ tarafa geçip Enlighten'ımıza da atıyoruz. Double Corrupt'ı yapıştırıyoruz Enlighten'ımıza da. Ya hak iki levele düştü. Aga be. Aklıma geldi. Haydi bakalım beşinciye atıyoruz. beşinciye Headhunter'ımız. Ya hak diyoruz. Basıyorum. All Elemental Resist ve Pride geldi. Yani, yani not bad ama Yenur mu? Bakalım Yenur mu? yirmi yirmi beş divine'liyor. Pride ile beraber otuz divine'liyor. Yani bir yirmi otuz belki saplanır gibi. beşinci Enlighten'ımıza ne geldi? dört level oldu. Ö, çok güzel. ikide iki attık direkt.
Hey, vay!
dokuz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Headhunter
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Determination Crit Chance. Yani bilemedim. Hoş geldin bu arada D R Ersin. on beş altmış yok çöp. Hadi bakalım Headhunter. Quant. Gül yüzümüze Quant.
Headhunter. Cast Speed ve Zealater geldi. Yani bilemedim be abi. on iki Divine diyor. Yapma bir usta ya. Headhunter. Locus of Corruption. İlk Headhunter. Of, Quant geldi. Quant geldi. üç of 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 of. <laughs> Abi ya. Abi Quant vurduk ya. Süper ya. Quant'ı vurduk. Kaç para bu? Kaç para ustam? Of, bir mirror diyor. Sapla. Murat da varsa yanında. Bir mirror diyor. Oğlum bugün paranın dibine vuruyoruz bak. Dibine vuruyoruz. Haydi bakalım. İkinci Headhunter. Ya hak. Yok oldu. Haydi bakalım. Double Corrupt. Ya resist artı movement geldi. Okey mi? Bir bakalım göz ucuyla. Resist artı movement. Şöyle bakalım. yüz on beş divine. Yani not bad. Haydi bakalım. Double Corrupt. Headhunter. Movement Speed ve Rarity. Güzel. Güzel. Bu saplanır. Bu çok güzel saplanır gibi. Bakalım. Bakalım. otuz divine demiş. yetmiş, doksan, seksen bu da. Bu da seksen, o da seksen. seksen abi. seksen. Hadi bakalım Headhunter. Oba, Grace Over Effect artı Strength Dexterity. Omni build'ler bunu beğendi. Bakalım. Bakalım kaç paraymış. yirmi beş elli diyor. Aga be, etmiyormuş o kadar. Headhunter tak. Oba, Dexterity Intelligence All Maximum Resist. Oy, güzel, güzele benziyor. Bakalım harbi güzel mi? otuz altmış Divine. Yani fena gitmiyor. Fena değil. Ya hak Headhunter. Dexterity Intelligence Rarity. Oy, fena gitmiyoruz. Fena gitmiyoruz. kırk beş Divine. Ya hak Hatred artı Pride geldi. Yani Quant istiyoruz biz ama ustam ya. altmış Divine. Güzel güzel. Haydi bakalım. Mageblood. Double Corrupt.
Değişmedi. İkinci Mageblood yok oldu. Abi o sırada bir cenabetlik var. Sağda dururken atar mısın? Sağında. Yani sağda mı? Burada mı durayım? Tamam. Tamam. Madem öyle diyorsun, sağda durarak atalım. Hadi bakalım. Tıklıyorum. Sağda duruyorum. Üçüncü Mageblood. Dördüncü Mageblood. Oba! Double Corrupt direkt geldi. Disiplin artı Pride. Ne veriyormuş bu, ne kadarmış? E on beş Divine. altı gündür satamamış on beş Divine'a. yirmi Divine'ı yedi gündür satamamış. Hiç yoktan iyidir. Double Corrupt. Anger artı disiplin geldi. Oo güzel. Mert okunmuş üflenmişlerden getirmiş de. Mert'e oğlum sekiz Divine'e koymuş, dört gündür satamamış. Ya hak Headhunter Rarity geldi. Bak Rarity ile Headhunter'ı yakaladı ama Anger çöp ya. Rarity iyi de. yirmi Divine ama Rarity max roll abi Rarity. Dur lan. Bir daha double corrupt. Güzel. Malevolence artı Pride. Para yapıyor mu? on dört Divine. otuz Divine. Kiminin babaannesi. Aha Movement Speed geldi. Movement Speed Anger. Bak Okay abi geldi dedi ki bana hadi bir Movement Speed dedi. Tak Movement Speed'i getirdik. kırk beş Divine. Afiyet olsun. Ya hak Okay abi. Aha. Grace Aura Effect. Artı crit chance geldi. Güzele benziyor bak. Bu yenir gibi. Bu Omega beş. elli Divine. Oh, oh, oh. Afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Kötü şansı Okay abinin Headhunter'ını harcıyoruz. Dördüncü Headhunter. Quant geldi. Quant geldi. Ya adam ne şanslı adam ya. Quant getirdik. Oğlum günün ikinci Quant'ı. Yanına da Strange Int getirdik ya. Abi günün ikinci Quant'ı. Günün ikinci Quant'ı be abi. Bizimki buna benzer. sekiz yüze koyacağız o zaman. Bak üç dakika önce koymuş. Ya piyasanın ırzına geçme ya.
Disiplin artı enerji. E çok iyi.
Kesene bereket usta.
Abi disiplin artı enerji çok iyi. Disiplin artı enerji bayağı iyi. otuz beş, yüz yirmi divine. Nasıl otuz beş? Ama offline diyor. Bu da abi çok iyi. Hadi bakalım. Headhunter. Rarity geldi. Zeolator geldi. Sararmıyor ya. Boş geçmiyor Kaya abi hiç. on divine mı? on divine nasıl lan? on beş divine ne? Hadi bakalım. Headhunter Anger artı Pride. Abi en az kullanılan aura geldi ya. Abi çok büyük şanssızlık. En az kullanılan aura, en kötüsü bu. yirmi divine'miş. İyi, iyi. Johnson.
Adamullah.
Hayda, bu sesi ne zamandır duymuyordum.
Adamın şokellası.
Hayda, ne zamandır duymuyordum. beş yüz T L. <laughs> Real mı ya o? Ciddi misin ya? Eyvallah, eyvallah Baba Maro sağ olasın. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Mageblood. Ben ne yaptım amına koyayım? Map'i tuttum attım, dur. <laughs> Burayı görmediniz. Map'i tuttum, Mageblood'un üstüne attım amına koyayım ya. Of. beş yüz lira gelince benim eşkal abi. Oy oy, dur şimdi baştan. Görmediniz burayı. Burayı bilmiyorsunuz abi. Baştan. <laughs> Baştan geliyoruz abi. Şimdi Mageblood'u atıyoruz abi. Ya hak. Dur atamadım. Abinin siparişi aldık. Fırına sürüyoruz. Quant ve Movement Speed. Geldi. Hadi bakalım. Oba! Attack Speed artı Hatred. Of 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 of. İlk double corrupt Mageblood vurduk ya. Bir buçuk mirror diyor. Anam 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 anam. Ne kadara veriyor? Hadi bakalım. İkinci Mageblood ne gelecek? Ya hak. Of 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 of. Strength, Intelligence, Crit Chance. Of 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 of. Of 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 of. Max roll gelmiş bir de crit chance. Of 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 of. Neler oluyor ustam? Ustam neler oluyor bu? Üçüncü Mageblood. Ya hak. Değişmedi. Aga be.
Endure artı crit chance. Yani bilemedim. elli beş Divine diyor. Yenur Omega beş. Haydi Locus of Corruption. Hadi bakalım. Headhunter. Rarity artı Grace. Yani Yenur mu Omega beş mi? seksen Divine diyor. Yenur Omega beş hocam. Hocam Yenur'muş. Headhunter disiplin artı Malevolence. Belki para yapabilir. Bakalım bir göz ucuyla. Disiplin artı Malevolence. elli beş Divine. Of, Yenur Yenur. Haydi bakalım Warnux'un Headhunter'ı Area of Effect artı Zealater geldi. Çok iyi. Çok iyi. yirmi beş Divine diyor ama çok iyi. Sararttık. Ah be. Hadi bakalım. Başaramadık. İki nimisi de Headhunter. Bak bu fena değil. Bu fena değil gibi. altmış beş Divine. Çok güzel. Çok. Aga be bakalım. Abi Mageblood'u açıyorum. Hadi bakalım Mageblood. Ya hak. Hadi Mageblood. Warnux'un Mageblood'u tak. Of of of. Strange Wind Cast Speed. Üf, çok güzel geldi. Yok diyor. dört yüz Divine, beş yüz Divine. Oğlum ya en ya Mageblood da çok garip lan. Double Corrupt geldiği gibi çok pahalı oluyor. seksen Divine mesela Mageblood. Double Corrupt geldiği gibi dört yüz beş yüz. Çiçek. Double Corrupt. Ya hak. Hadi oğlum yaparsın. İki tane sararttık. Demek ki bunda güzel şans. Yani All Resistance ama Assault Crit. Bilemedim ya. Ya abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Dur, crit'i seçmedik ustam. Offline yok mu? iki yüz elli Divine. üç bin. En kötü implicitler geldi ya. Tüh senin gibi Mageblood'a. Warnux. Uf. Max Life artı crit chance. Max Life, Max Roll geldi. Crit chance, Max Roll geldi. Anam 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 neler oluyor?
dört yüz divine. Of of of, çok güzel. iki yüz dört yüz diyor. Ama seninki max roll şimdi. O da var. Max roll'de iki yüz divine. Yani senin bir beş yüze saplardım ben benim yerim, ben olsam senin yerinde. Adam üstündeki Mageblood'ı verdi. Bak Dexterity Int artı Endure getirdik. Biraz kötü geldi. En kötü aura geldi ama yani azmeden azimle sıfır nokta beş mirror. Afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun. sıfır nokta beş mirror. on yedinci Mageblood. Bakalım ne olacak. Son Mageblood güldürmedi. Son Mageblood güldürmedi. Yok oldu. Artı. Basıyoruz arkadaşlar. Şimdi patır kütür otuz üç tane bunlara basıyorum. Neden abi bunlara peki otuz üç tane basıyorum? Sebebi çok basit. Bunları gittik eşek gibi seksen dört level altı aldık. Bu yüzden de seksen dört level altına quantity gelmiyor. Bundan dolayı da bunlara double corrupt atmanın hiçbir mantığı yok. E bunları geri satsak, geri satmakla da uğraşılmaz. Ya hero ya mero. Bakalım neler olacak. Bir göreceğiz bakalım. Şimdi pataküte basacağız. İlki sarardı. Wrath geldi. Hatred geldi. on dört. Fena gitmiyoruz. Fena gitmiyoruz. Grace geldi. Max roll. Neler oluyor oğlum? Bir dakika, elim, elim bayağı ısındı. Isındı dedim, sarartmaya başladık. Increases. Güzel. Life. R F effect. Fena değil. Attack speed. Max life. Wrath. Max life Endure. Wrath. Endure. Yani fena değil gibi sanki. Bakayım neler gelecek. Gelmiş. Wrath'lar tam dokuz on divine Wrath'lar. Hatred ne kadar? yüz otuz divine mı? Max roll olduğu için mi acaba? Neyse, yenir. Sorgulama, sapla. on dört resist ne kadarmış? Para yapıyor mu peki? O yirmi divine. İyi, sapla. Grace Aura Effect ne kadardı? Bakalım. on bir divine çöp.
Bunlar sararanlar. Dexterity Intelligence'lar ne kadar? otuz beş Divine. E, yenir. Omega beş. R F efektler ne kadarmış? dokuz Divine. Akmasa da damlar usulü. Attack speed belki biraz para yapar gibi sanki. Ucundan böyle yok mu? Yani akmasa da damlar. Wrath on bir on iki Divine. Anger en kötüsüdür herhalde. Anger kullanan kalmadı yani serverda. Var mı Anger kullanan? Yok, sekiz Divine. Wrath on beş Divine. Anger en kötüsü. Max Life ne kadarmış? dokuz Divine. İyi, fena değil. Bunlar da kalanlar. Değişmeyenler falan filan. Bakalım son Mageblood. on sekizinci Mageblood. Günün on sekizinci atamadım. Bir daha atıyorum. Başaramadık. Değişmedi. Bakalım Nimis. doksan Divine'lik Nimis'e ne gelecek? Değişmedi. Arkadaşlar kumarı bitirdik. Yorulduk. Yaklaşık ne kadar sürdü? üç buçuk saat sürdü. Kumar yaptık, muhabbet ettik, sohbet ettik. Bayağı bir yani double corrupt attık, double corrupt attık. Bunun içinde neler vardı? Yarısını burada görüyorsunuz. Bazen mesela yayından arkadaşlar geldi. E şuna da double corrupt atar mısın? Buna da double corrupt atar. Kendi Dorianis'ini getirdi işte Alva Temple'ını. Mageblood'ını getirdi. Onları da salladık. Onlar da ekstra olarak duruyor. Ve şöyle gösterebilirim genel olarak. Arkadaşım biz buna ne kadar para harcadık? Onu söyleyeyim öncelikle. Total cost'umuz üç buçuk mirror tuttu. üç bin altmış divine harcadık. Bu zamana kadar yaptığım en büyük kumardı bu. Geçen lig buna benzer kumar yaptık. Bunun yarısı kadar diyeyim. bir nokta sekiz mirror'lık bir kumar yapmıştık. Bu kumar bir, bir başka oldu. Başka bir seviye oldu. Bu ligin de en büyük kumarı oldu. Bu zamana kadar yaptığımda en büyük kumarı oldu. Bu kumarda neler yaptık? altmış sekiz Enlighten yaptık. Buradan ne kadarı peki dört level oldu? bir, iki, üç, on üç tanesi dört level olmuş. Bunların şu kadar sayıdaki hani bir yirmi yirmi beş gibi duruyor burada. üç level oldu. Şu kadar da iki level oldu arkadaşlar. Bu kadar sayıda. Bunların artı olanların hepsi teker teker sayı oluyor. Bu kadarı yani dört level oldu. Yani dört level olmakla üç, iki levele düşmek hemen hemen ortalama aynı gibi duruyor. Onu söyleyebilirim. Ama üç level genelde aynı kalıyor yani. üç level olanlar bunlar, dört level olanlar bunlar, iki levelde bunlar. Hani şu şekilde söyleyebilirim.
Ardından altmış beş Headhunter artı otuz üç tane de Headhunter demiştim ya, bu en sağdakiler Vaal Orb attıklarımız. Bunlar sararanlar, yok olanlar bunlar. Hani dört tane daha var burada. Ama genel olarak Headhunter'da da Mageblood'da da şöyle bir şey söz konusu. Genel olarak değişmeyenlerin sayısı çok az. Hani yüzde doksan, yüzde seksen değişiyor. Peki sararanlar, sararanlar az sayıda. Genelde double implicit geliyor. Yani ben ona çok şaşırdım. Genelde ben hep yok olacağını düşünüyordum veya sararacağını düşünüyordum. Ama tam tersi bir şekilde Mageblood'da da Headhunter'da da kesinlikle şey oldu. Double implicit daha fazla gelme şansı oldu. Bu da tabii yüzümüzü güldüren hamle. Tabii kazancı da sağlayan ana hamlelerden biri oldu. Ne kadar peki double implicit oldu? Şöyle göstersek, sayarsak. bir, iki, yirmi beş tane double implicit'imiz var burada. Yok olanlar işte şu kadar, yaklaşık bir on beş gibi duruyor. Bir on üç tane de on beş tane de o civarda bir şey de sararanlar var. Tabi otuz üç tane Headhunter'ı saymadım onları. Onlar da bu, bu şekilde gitti dümdüz. Fazla bir şey yok orada. O da bir karlı gibi geliyor. Çünkü çok güzel implicit'e gelenler oldu burada. Gö-, görebilirsiniz. Sonra değişmeyen Mageblood'lar oldu. üç tanesi sarardı Mageblood'ların. Yaklaşık bir üç, dört, beş, altı tanesi falan yok oldu. Burada kalan üç, iki, dört, altı tanesi de double implicit oldu. Değişmeyenlerde iki tane var. üç tane de Nimis attık. Sararan iki tane oldu. Double implicit gelen olmadı maalesef. Değişmeyen de bir tane oldu. Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki kar mı zarar mı onu söylemek gerekirse, hani sizin de en çok merak ettiğiniz zaten şu an şurada bir artı daha var. üç tane geldi. Şimdi biz burada ne kovalıyorduk? Biz burada açıkçası burada jackpot dediğimiz olay Quant Headhunter. Quant gelmesi çok değerli. İşte jackpotumuz bu oluyor. Quant gelme ihtimali çok zor ve seksen dört item level üzerine geliyor sadece. Direkt kar oldu. Zaten ya bir mirror zaten Quant'lardan gelmiş oldu yani profit anlamında. Geri kalan getirdiğin her şeyde kar. Peki bunların arasında neler var pek güzel gelen? Double Corrupt Mageblood geldi. Intelligence'lı, Strength, Crit'li mesela dört Mageblood'lı. Bu ne kadar ediyor ortalama? bir nokta üç mirror. Peki attack speed artı hatred'lı gelen var. Bu ne kadar ediyor? dört şeyli. bir buçuk mirror. E bir de şey geldi mesela. Bir tane daha vardı böyle buna benzer Mageblood. Yani Mageblood'a gelen çoğu double corrupt'lar çok para yaptı. Onu söylemek isterim. Yani gelip Mageblood'ı double corrupt attırıp verdiklerimiz de oldu. Onlar da çok karlı. Bir buçuk iki mirror'lık Mageblood'lar geliyor o şekilde. Kesinlikle onlar da aşırı karlı oldu. Dediğim gibi Quant'ı vurduktan sonra geri kalan her şey kar olmuş oluyor. Absürt bir kar var tabi.
Takır takır bir buçuk iki mirror'lık bir kar oluyor. Tabi bu ligin ne zamanı da yapacağınıza bağlı. Paranızı döker misiniz? Yani dökün yani. Parayı harcayacak başka bir yeriniz yoksa, eğer ligi bırakmayı vesaire düşünüyorsanız çatır çutur bunu yapabilirsiniz. Önerir miyim? Öneririm. Eğlenirsiniz, keyif alırsınız. Hani gidecek paraya üzülecekseniz sakın yapmayın tabi. Onu, onu söyleyeyim yani. Gelecek olursak genel olarak böyle eğlenceliydi. Güldük, eğlendik, farm yaptık. Ben kendi yaptığım şeyde komple zarar yaptım ben. Külliyen zarar. Benim yaptığım, benim kendi mageblood'larım patır kütür şurada da göreceksiniz zarardı. Gelen double implicit çöp geldi. İki tane de yok ettim. Gelen double implicit headhunter'larım tamamen çöp, zararın headhunter'lar dolu. Şunlar da benim de, bunlar da leş gibi geldi. Şunlar da yine aynı şekilde de gelen double implicit'ler kötü geldi yani. Teşekkürler ederim izlediğiniz için. Bu tarz böyle kumar videoların falan devamının gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun. Teşekkürler. İyi günler dilerim.